Biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak bizim açımızdan bu seçim yok hükmündedir. Çünkü böyle bir seçim falan yok. Bugün burada birini seçtirmek için delegeye baskı yapılmaktadır. Dolayısıyla bu bir seçim değil, seçimdir. Sonucu ne olursa olsun Fenerbahçe açısından yok hükmünde bir seçimdir bu. Biz kimseyi desteklemiyoruz. Biz demokrasiye inandığımız için bugün buradayız. Kürsüye çıkıp da görüşlerimizi net bir şekilde ifade edeceğiz. Oyumuzu da boş kullanacağız.